Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen videonun altında bildirimlere dokunarak bildirimleri tüm olarak seçin arkadaşlar, zil işaretine dokunarak. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu bir iğne oyasıydı. Gördüğünüz gibi şöyle güller biraz böyle yan yan duruyordu. Daha doğru bir taraflı yaprak. Ben şimdi iğne oyası halinde göstereceğim. Ben bunu tığa çevirdim. Bakın. Nursel'in iğne oyaları arkadaşımızın paylaştığı bir model. Bu modeli yapacağız. Gördüğünüz gibi yanına tekrardan dağ gelecek. Sonra tekrardan gül eklenecek. İlk önce şu gülü yaparak işime başlıyorum. Gülümüzü yaparak başlayalım arkadaşlar. on iki adet zincir çekerek bir yuva oluşturuyorum. Kameramızda evet daha iyi. İpimi tığıma sabitliyorum. on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Başladığım noktaya batıp kapatıyorum. Bu şekildeyim. Şimdi iki adet zincir çekiyorum. Burada normal sık iğne ile de doldurabilirsiniz ama o iğne oyası havasını versin diye iki adet zincir çekip yuvaya girdim, ilmek alıp diğer ilmeğimden geçirdim. iki adet zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. iki adet zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. iki adet zincir, yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. Bu şekilde dolana kadar dolduruyorum. iki adet zincir, yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. iki adet zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir.
Buradaki on iki adet zincirim dolana kadar bu işlemi yapıyorum. Normal iki adet zinciri de direkt kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi doldurdum. İlk başladığım noktaya giriyorum. İlmek alıp diğer ilmekten geçirip sabitliyorum. on iki adet zincir çekiyorum tekrar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki. Benim elim sıkı, on iki çekiyorum. Eliniz biraz gevşekse bu zincirleri on da çekebilirsiniz. Tersini dönüyorum arkadaşlar. Yani şöyle köprüleri ters kısma kapatacağız ki dolgularımız düz kısma dönsün. Bakın bu şekildeyken tersini dönüyorum. Şu şekilde zinciri ne çok geniş ne de çok sıkmayacak şekilde tutup batıyorum. Bakın böyle. Tekrar on iki adet zincir çekiyorum. Şimdi bunu da bunun karşısına batıyorum, tam bunun. Şu başlanan zincir kısmının tam karşısına. İki zincir çekip düz yüzünü dönüyoruz şimdi. Bakın şu şekildeyim. Yine yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. iki adet zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. iki adet zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bu şekilde dolduruyorum. iki adet zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmekten geçir. iki adet zincir. Dolana kadar yine dolduralım. Dediğim gibi normal iki adet zincir de kapatabilirsiniz bu burada. Ben ilmekten geçirerek biraz daha iğne oyası görüntüsü vermeye çalışıyorum. Şimdi bu tarafa geçiyorum. iki adet zincir çekip bu taraftaki zincirime geçip aynı işlemle buraya kadar onu da doldurup dönüyorum. Uç kısma kadar doldurdum geldim. Şimdi iki adet zincir çektim, dönüş yapıyorum. İlk iki adet zincirimin içerisine girip sık iğne yaptım. Bir zincir çekip devamındakine yaptım. Burada üç, Devamındakine batıyorum. Evet, burada biraz zor batılıyor arkadaşlar. dört tanesinin üzerine sık iğne yapıyorum. Ama burada ben bir yanlışlık yaptım. Yine ilmek içerisine geçireceğiz kaba olmaması için. Yani dönüş yaptık ya, burayı doldurup arkadaşlar tekrar devam edeyim buradan. Girdim ilk yuvaya, ilmek alıp diğerinin içinden geçirdim. Bir zincir. Devamındakine giriyorum. İlmek alıp diğerinin içinden geçirdim. Bir zincir. Girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. üç oldu. Bir zincir girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. dört. dört kez bu işlemi yaptım. Şimdi on iki adet zincir. Bu on iki adet zinciri tam bu ortaya getirip batıyorum. Tekrar on iki adet zincir. Buradan dört sayıyorum yine. iki, üç, dört buraya batıyorum. Uç kısımdan dört tane bırakıp iki zincirle dönüş yapıyorum. Girdim yuvaya, ilmek alıp diğerinden geçirdim. iki zincir girdim yuvaya, ilmek alıp diğerinden geçirdim. iki zincir girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. Yine değişik hiçbir şey yok arkadaşlar. Burayı dolduracağım. Sonra buraya geçip burayı dolduracağım aynı işlemle. Son iki zincirimi çektim. Yuvaya girip ilmek alıp diğerinden geçirdim. Bir de zincir çekip ipimi kırdım. Gördüğünüz gibi çiçek motiflerimiz bu şekilde arkadaşlar. Motiflerimiz hazır. Şimdi dağ kısmını yaparak işime başlıyorum. İpimi tığ battıma sabitledim. on adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı tığ battıya dibine girip kapatıyorum. Bir kez daha on adet zincir çekiyorum. Girip kapatıyorum. Aynı tığ battıda iki tane on zincirimiz oldu. Şimdi yandaki tığ battıya girip bir, iki sık iğnesi yapıyorum. Yandaki tığ battıya giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Öndeki ilk on zincirin içerisine girip beş zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip dönüş yapıyorum. Dibine batıyorum on zincirimi. Kapatıyorum. Bir kez daha on zincir çekiyorum.
Aynı dibine batıp kapatıyorum. Tepeye yine iki kez on zincir çekmiş olduk. beş zincir çekip dibindeki yuvaya giriyorum. Kapatıyorum. Şu anki işlemimiz budur. Şöyle göstereyim. Şimdi aynı yuvaya bir kez daha on zincir kapatıyorum. Aynı tığ battıda on zincirimi kapattım. Şimdi yandaki tığ battıya geçiş yapıyorum. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem. Yani bir tane tığ battı boşluğu veriyorum. Ve diğer tığ battıya geçiyorum. İki sık iğnesi yaptıktan sonra geçiş yaptım. beş adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Önümdeki ilk o on zincire girip beş adet zincirimi kapatıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bakın tepede iki tane on zincir var. Öndekine girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip dönüş yapıyorum. Dibine batıp kapatıyorum. Buraya bir kez daha on zincir kapatacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Dibine batıyorum. Yani tepeye iki tane on zincir kapattık. beş zincir çekiyorum. Bakın bir alt noktaya, şuraya beş zincirimi kapatıp buraya da on zincir kapatıyorum tekrar. on zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıp kapatıyorum. Tekrar beş adet zincir çekiyorum. Dibindeki tığ battıya girip buraya kapatıp buraya da on zincir kapatıyorum tekrar. on zincir çektim. Girdim, kapattım. Şimdi kat aldım sanırım, ben bunu tekrar kapatacağım. on zinciri kapattım. Hemen yandaki tığ battıya giriş yapıyorum. bir, iki sık iğnesi yapıyorum. Bir tane tığ battı boşluğu vermiş olduk böylelikle. Diğer tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yapıp beş adet zincir çekip dönüş yaptım. Önümdeki ilk on zincire beş adet zincirimi girip kapattım. Tekrar beş zincir diğer on zincire girip kapattım. Tekrar beş zincir tepedeki öndekine kapatıyorum. İki tane var ya ön taraftakine. on zincir çekiyorum.
Dönüş yapıyorum. Dibine batıp kapatıyorum. Tekrar on zincir. Dibine batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın bir alt kısma batıyorum. Buraya. beş zincirimi kapatıp buraya da on zincir kapatıyorum tekrar. Girdim aynı noktaya. Kapattım. Tekrar beş adet zincir. Bir alt sıradaki yuvaya giriyorum buraya. Kapatıyorum buraya. on zincir. Girdim aynı yere. on zincirimi kapattım. beş adet zincir çekiyorum. Dibindeki tığ battıya girip buraya kapatıp buraya da on zincir kapatıyorum tekrar. Girdim aynı noktaya, on zincirimi kapattım. Şimdi yandaki tığ battıya giriyorum. bir, iki adet sık iğnesi yapıp diğer tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu son sıramız daha da beş zincirle dönüş yapıyorum. İlk on zincirime girip kapatıyorum. beş zincir devamındaki on zincire girip kapatıyorum. beş zincir devamındaki on zincire girip kapatıyorum. Tekrar beş adet zincir. Tepedeki öndeki on zincire girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirle dönüş yapıyorum. Dibindeki noktaya on zincirimi kapatıyorum. Tekrar on zincir aynı noktaya girip kapatıyorum. İki kez on zincir kapattım tepeye. beş zincir, bakın bir alt sıradakine girip kapattım. Buraya da on zincir. Aynı noktaya girip kapatıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bir alt sıradakinin tepesine Kapattım. Buraya da on zincir kapatıyorum tekrar. Aynı noktaya kapattım. beş zincir bir alt sıradakinin tepesine kapattım. Buraya da on zincir kapatıyorum. Girdim, kapattım. Tekrar beş adet zincir çekiyorum. Dibindeki tığ battıya aynı yuvaya girip beş adet zincirimi kapatıp bir kez daha on zincir kapatıyorum. on zincirimi aynı tığ battıda kapattım. Yine katını kapattım. Dağımızın boyutu bu kadar arkadaşlar. Bakın şu tepedekinin birini sayarak bir, iki, üç, dört, beş tane bu kenar oluşana kadar yapabilirsiniz. Yani gidip gelerek daha da büyütebilirsiniz. Daha da küçük yapabilirsiniz. Şimdi araya yandaki tığ battıya kapatarak iki zincir çekip yandakine kapatıyorum. İkinci aram. iki adet zincir çekip yandakine kapatıyorum. üç. iki adet zincir çekip yandakine kapatıyorum. dört. iki adet zincir çekip yandakine kapatıyorum. beş. iki adet zincir yandakine kapattım. altı. iki adet zincir yandakine kapattım. yedi. on üç tane boşluk vereceğim. sekiz, dokuz, on, on bir, iki adet zincir yandakine kapatıyorum. on iki ve on üç. Şimdi ne yapacağım? İlk dağa nasıl başladık? Tığ battısına sabitledikten sonra iki tane on zincir kapatarak başladık arkadaşlar. Yine dağ yapmaya başlıyorum. Burası on üç tane ara olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on zincir çekiyorum. Girdim yuvaya, kapattım. on zincir girdim, kapattım. Yani ilk dağa nasıl başlamışsak aynı şekilde dağ yapmaya devam ediyoruz. Dağı tamamlayınca yine araya on üç tane boşluk. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde on üç tane ara veriyoruz. Sonra dağımızı yapıyoruz. Verdiğimiz aralara da çiçeğimizi yap-, e, ekleyeceğiz arkadaşlar. Yeşil tonumu alıyorum. on üç tane tığ battı boşluğu vermiştik biliyorsunuz. İpimi tığıma sabitliyorum. Bakın buradan sayıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. beş bırakıp altıya giriyorum. İpimi sabitliyorum. Başına üç kez alıyorum. Bir tığ batı bırakıp ikinciye giriyorum. Yani bu tarafta da beş tane kalıyor. Üçünü çiçeğimizde kullanıyoruz. Önce ya kamera şey etmiş. Odaklamamış tam orayı. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Bakın düz yüzü burası. beş tane sayıyorum buradan. Boşluğumu bırakıyorum. altıya ipimi sabitliyorum altıncı yuvaya. Başına üç alıyorum. Bir tığ batı bırakıp ikinciye giriyorum. Bu tarafta da beş kalıyor. Üçünü yuvada kullanmış oluyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki geriye çekerek bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Yuvamın içerisine girdim. Bir sık iğnesi ile. Bir sık iğnesiyle girdik. Bir sık iğnesi daha yaptım. Yani iki tane sık iğnesi yaptım. İki zincir çektim. Çiçek motifimi alıyorum. Şu, şu an yanımda çakmak yok. Onu birazdan temizleyeceğim. Çiçek motifimi düz yüzü gelecek şekilde hemen şu ortadan sabitliyorum. Bu şekilde tutturuyorum. İki zincirimi. Olmadı. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar. İki zincir çektik. Tam şu ortadan tutturacağız. Ben sizlere göstereyim. Gösteri yaparken belki görünmüyor olabilir. Şuradan. Bakın şuradan gireceğiz tam. Şuradan. Şimdi oldu. Girdim. Tekrar bir zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. Bu şekilde çiçeği ekledikten sonra yaprak yapıyorum. üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yapıyorum.
Başını üç kez alıyorum tekrar. Şimdi önce bir, sonra ikişer ikişer alıp çıkış yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir zincir çekiyorum. Başına dört kez alıyorum arkadaşlar. Yuvaya giriyorum. İkişer ikişer alıp çıkış yapıyorum. Bu da son. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim, kapattım. Burada da normal sık iğne ile inebilirsiniz ama ben yine bir iğne oyası havası olsun diye bir zincir çektim, diğer ilmeğimden aldım. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bu şekilde indim ama sizler normal sık iğne de yapabilirsiniz bu alanı. Şimdi yuvaya girip kırdım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben çok beğendim. Harika bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İnşallah da anlatabildim. Siyah olduğu için biraz hani görüntü açısından biraz zor olabilir ama söylediklerime dikkat ederek devam ederseniz bu dağlarda hiçbir sorun yok arkadaşlar. Daha kolay yapabilirsiniz. O kadar güzel, çok sevdim ki ben bunu, imkanım olsa bir tane yazmaya tamamlarım. Ve siyahla kırmızının, yeşilin ayrı bir uyum olduğu için bu rengi seçmek istedim. Daha açık renkle de anlatabilirdim ama görsellik de çok önemli. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. İnşallah anlatabildim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.